Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Yanıt Yayınları'nın Türkiye geneli yaptığı AYT deneme sınavını çözeceğiz arkadaşlar. Gelin birlikte başlayalım. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi 35. sorudan itibaren başlayalım. Şimdi 35. soru diyor ki aşağıdaki grafikte bir ülkenin 2012-2018 yılları arasında petrol üretim ve tüketim miktarları verilmiştir. Mavi olan sütunlar üretimi gösterirken çizgi olanlar ise tüketimi gösteriyor. Tamam. Grafikteki bilgilere dayanarak aşağıdaki yerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Yani bizden kesinlik istiyor arkadaşlar. Kesinlik istediği için olabilir falan ona bakmayacağız. Direkt olarak grafiğe bakacağız, tamam mı? Sadece grafiğe bakacaksınız. Onu söyleyeyim size. Yıllar arasında petrol üretimi değişmemiştir. Petrol üretimine bakın. Yıllar arasında petrol üretimi değişmemiştir. Değişmiştir arkadaşlar. Buna ulaşamazsınız. Tamam mı? Petrol ihracatı yıllara göre sürekli artmıştır. İhracat, yani bununla ilgili herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Petrolün ülkenin dış ticaretinde etkisi azdır. Bununla ilgili de bir bilgi göremiyoruz grafikte. Ülke bazı yıllarda petrol ithal etmektedir. Allah Allah. Böyle de bir bilgi çıkaramam. Verilen yıllarda ülke ihtiyacından daha fazla üretim yapılmıştır. Evet, doğru cevap arkadaşlar. Tüketime göre üretim içerisinde daha fazla üretim yapılmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne oldu. Hemen 36. soruya geçelim vakit kaybetmeden. 36. soruda diyor ki Türkiye'de ekonomik faaliyetlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Türkiye'deki ekonomik faaliyetlerden bahsediyor. Yani Türkiye'deki ekonomik faaliyetler. Antalya ile turizm arasındaki ekonomik yönden olan ilişki Rize ile turunçgil tarımı arasında da vardır. Arkadaşlar bu yanlıştır. Yani direkt olarak diğerlerini okumadan bunun doğru cevap olduğunu işaretleyerek yapabilirsiniz. Çünkü neden bu yanlış arkadaşlar? Çünkü Antalya'nın turizm olan ilişkisi nedir? İşte sıcaklıktan dolayıdır, deniz turizmidir. İşte nedir? İşte genelde şöyle der, deniz, kum, şezlong şeklinde, ama Rize'de bunu söyleyemezsiniz arkadaşlar. Tamam. Bir harita sorusu. Gelgit etkisiyle okyanus veya işte suyun yükselme, geri çekilme hareketinden kıyılara kurulan türbinler aracılığıyla elektrik üretimi sağlayan sisteme gelgit enerjisi adı verilir. İç denizlerde gelgit genliği az olduğu için buralarda deniz hareketleri belirgin değildir. Bu nedenle gelgit enerjisine yararlanmak olanaklı değildir. Bakınız, iç deniz diyor arkadaşlar. Gelgit enerjisi yararlanma olanaklı değildir diyor. İç deniz bulacaksınız burada. Muhtemelen onu soruyordur. Buna göre yukarıda haritada verilen kıyı bölgelerin hangisine gelgit enerjisi elektrik üretme olasılığı daha azdır? Hemen size iç deniz, Akdeniz karşılıyor. Kıyıda, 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 kıyıda. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Denizli oldu arkadaşlar.
Hemen 38. sorumuza geçiş yapalım. 38. sorumuzda ne sorulmuş arkadaşlar? Bakalım. Birleşmiş Milletler ülkelerin beşeri ve ekonomik özelliklerini göz önüne alarak 1990 yılından itibaren İnsani Gelişim Endeksini hazırlamaktadır. İnsani Gelişim Endeksi raporu içerisinde ilk sırada arkadaşlar gelişmiş ülkeler içerisinde işte Norveç, İsveç, Avustralya, İzlanda gibi ülkeler vardır. Bilginiz olsun. Bu durum hakkında bilgi vermek. Aşağıdakilerin hangisi bu rapor hazırlanırken göz önünde bulundurulması gereken özellikler arasında gösterilemez demiş arkadaşlar. Bakalım. Ortalama yaşam süresi. Evet. Gelişmişlikle alakalı bir şey gösterilir. Çalışma çağındaki nüfus miktarı. Bu genç nüfus oluyor arkadaşlar. Bu kalsın. Satın alma gücü. Evet. Garanti altına alınmış insan hakları. Evet. Okur yazar oranı. Evet. Ne dedim? Gelişmişlikle alakalı. Çalışma çağında olan nüfus miktarı. Bu insani gelişim endeksi içerisinde yer almaz arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Geçelim 39. sorumuza. 39. soruda diyor ki karbon döngüsü diyor arkadaşlar. Karbon döngüsü atmosfer, litosfer, biyosfer ve hidrosfer arasında gerçekleşir. Doğru. Döngü bozulmadığı sürece karbon oranında ne diyor işte karbon oranı önemli değişiklikler meydana gelmez. Ancak insanların çeşitli aktiviteleri, bakınız burada insan faktörünü sormuş, söylemiş. Çeşitli karbon döngüsü bozulur. Evet, buna göre hangisinde karbon döngüsünün bozulmasına yol açan beşeri faaliyetler arasında gösterilemez demiş. Bakınız beşeri faaliyetler, yani insani faaliyetler arasında gösterilemezi bulacağız. Sanayileşme, şehirleşme, kentleşme insani faaliyettir. Otomobil, gemi, uçak, nakil insani faaliyettir. Evet, tarımda sulanan su alanların arttırılması. Bu kalsın bakalım. İnsani faaliyettir ama bu karbon döngüsüne bozulmasına yol açar mı? Bu kalsın. Termik santral fosil yakıt kullanımı. Evet. Anız örtüsü ve ormanların yakılması. Anız örtüsü, anız yakılması ile ilgili tarımda sulanan alanlarla artırılması. Arkadaşlar bu insani bir faktördür. Fakat karbon döngüsünü arkadaşlar bozulmasında etkili değildir. Bu arada anızı bilmeyen arkadaşlar için şöyle diyeyim mesela arkadaşlar, şöyle bir buğday olduğunu varsayın. Tamam mı? Böyle bir buğday ya da bir tarlada ektiğiniz bir bitki. Şu kökü diyelim. Şurada da kökü var. Köklü bir bitki. Şimdi bunu şuradan biçtiniz. Tamamıyla biçemiyorsunuz. Şu kısımda kalan yere anız deniliyor. İşte anız yakma olayı buradan geliyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim, çok güzel bir soru var.
Şöyle alabilirsek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir grafik vermiş bize. Şimdi çok şey yapmadan şu grafiğe bir bakalım. Daha sonra o şeylerden size göstereceğim. 5 farklı grafik vermiş. Buna göre söz konusu yıllarda Türkiye'de kırsal ve kentsel nüfus oranı aşağıdaki grafikler hangisinde daha çok benzer demiş. Şöyle bir çıkarım yapacağım ilk etapta. Bakın kırsal nüfus 1980'de kırsal nüfus fazla. Değil mi? Şöyle işte şöyle 1980 arkadaşlar kır nüfusu fazla. Şimdi 80'de kır nüfusunun fazla olduğu şıklara bakayım. 80'de kır nüfusunun fazla olduğu şıklar. Mesela bu B olabilir, A olamaz. A gitti. D de olamaz. Şu mavi olan kır nüfusu, kırmızı olan kentsel nüfus. O zaman bu da olamaz. Gitti. Şimdi deneyeyim. Sorum. E'yi de göstereyim. E de olamaz arkadaşlar. Çünkü kırsal nüfus çok az 1980'de. Bir de şeye gelelim. 2018'e bakalım. Bu tarz sorularda bir en baştakine bir de en sondakine baksanız daha hani kısa yoldan bulabilirsiniz. Kırsal nüfus 6 milyon küsür. Kırsal nüfus 6 milyon küsür. Şurada. Şurası kent nüfusu olacak arkadaşlar. Yanlış yazmış arkadaşlar muhtemelen. Burası kırsal nüfus, burası kent nüfusu. Bakalım kent nüfusu 2018'de uzaya çıkacak neredeyse. Bir bakalım hemen. Burada var ama şu C'ye baktığınız zaman çok düşük bir oran. Yani yaklaşık olarak %92'ye 8'lik bir oran arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği olmuş oluyor. Yani şu grafiğe baktığınız zaman şu grafiği görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Derse bir sonraki videoların gelmesini bekliyorsanız arkadaşlar lütfen yorum yapın. Elinizden geldiğince beğenin ya da beğenmemeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.